Herkese merhabalar arkadaşlar. Mahallenizin nalburuna, House Flipper'a hepiniz hoş geldiniz. Hatırlarsanız en son bu evde canlı yayında kalmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek, ne, ne gibi tasarımlar yapacağız. Hep birlikte göreceğiz. Videoyu durdurup beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Haydi bakalım. Bu arada bildirim çanını da açmayı unutmayalım. Onu da hatırlatmış olalım. Şimdi abi mutfak, banyo ve de giriş. Şimdi ben banyo ile başlayacağım. Şu tertibatların hepsini bir satalım. Neler var? Bunu da sat. Bunu da sat. Evet, buraya duşakabin yapabiliriz. Aynen. Duşakabin yapmadan önce güzel bir duvarlar değil döşemeyle başlayalım. Buranın zeminini üst kata göre tam tersi yapacağız. Ebeveyn banyosunda hatırlarsanız e, koyu yapmıştık. Buranın da zeminini açık yapalım. Şöyle bir bakalım neler var. Bir dakika, yer karoları, aynen yer karolarıyla devam edelim. Bakalım neler var, ne gibi güzel şeyler var. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Gözüme kestirdiğim güzel bir şey olursa kesinlikle alacağım bu arada. Onu da söyleyeyim. Hmm. Şunu yapacağım. Beyaz cilalı porselen. Bu çok güzel duruyor burada. Onu biliyorum güzel durduğunu. Evet abi. Şöyle şurayı da koydun. Tamam. Duvarları da koyu yapacağız. Ne yapacağız? Çık buradan. Döşeme değil. Duvarlar. Duvar fayansları. Evet. Güzel şöyle koyu. Bakalım. Bak şunu yapabiliriz. Emperator gri mermer. Yok, bu olmaz. Taş kaplama olmaz. Bu da olmaz. Ay, kahverengisi. Ver. Kahverengi ver. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş tane yeter. Fazla bile. Abi burayla başlıyoruz. Of. Bir şey söyleyeyim mi? Efsane mermer efekti olacak bu. Gerçekten mermer görünümlü bir banyo olacak. Çok güzel oldu. Bitirince göreceksiniz ne demek istediğimi. Şimdi soracaklar abi niye beş tane aldın, işte çok fazla gelecek. Çok fazla gelmeyecek abicim. Yan tarafta mer- şey var. Cam var. Camı gördüğünüz gibi o camı anca kaplarız. Yani uzun sürecek işimiz. O pencereyi de değiştireceğim. Değiştirmeyeceğim değil aklımda. Kesinlikle onu da yapacağız şimdi. Hemen altla devam. Değiştir abicim pencereyi. Şurayı bir kapla. Güzel. Hemen üstü kapla. Buralar uzun sürüyor çünkü. Burada nereden baksanız bir pakete yakın gidiyor.
Evet, hop. Güzel. Bitince şöyle bir geniş açıdan bakarız. Tam bitsin. Bu arada bir tane galiba fazla almışız. dört alacağımız yerde beş aldık. Neyse, yapacak da bir şey yok. Satarız. Para nasıl olsa fazlasıyla var. Sıkıntımız yok. Paradan yana sıkıntı yok. O yüzden ne yapmıyoruz? Kafamıza takmıyoruz. Ay fazla almışız, şey yapmışız. Sıkıntı yok abicim. yedi buçuk milyon paramız var. O yönden sıkıntı yok. Evet, güzel. Şuraları da yapalım hazır varken elimizde. Ver. Ver, buraları da bitirelim. beş tane buraya anca yetecek zaten. üç, iki, bir ve bam. Hah. Bunu da sat. Tamam, güzel. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu. Şimdi bunları en son satacağız. Hemen kapımızı da oturtturalım. Kapıyı da bir daha uğraşmayalım burayla. Kapı. Yukarıdaki kapıların aynısı olacak. Şuydu galiba, değil mi? Bir bakalım. Bir dakika. Hemen bakalım yukarıdaki kapılar. Evet abi, o. Tamam. Hemen. Kapılar. Ver. Gri ahşap. İlk renk cam. ikinci renk ahşap beyaz. Üçüncü renk ahşap beyaz. Tokmaklar hafif. E, detaylar beyaz. Çerçeve ahşap beyaz. Evet abicim, bu. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel durdu. Üf. Çok iyi olmadı mı? Sanki var ya, harabeye dönmüş bir evin e, gizli kalmış noktası gibi oldu. Öyle söyleyeyim. Şimdi ilk önce şuraya bir duşakabin. Tertibat, duşakabin, su tesisatı. Aynen abicim. Tam olarak şu köşeye. Vidaları dediği kör tapaları sök. Evet, şimdi sırada banyo için duşakabin. Güzel bir duşakabin. Şu olur abi. Evet, köşe olarak bu gayet de hoş olur köşeye. Birleştir. Oturtturdun. Çıtaları oturtturdun. Evet, camlarını taktın. Evet, üst çıtayı da oturtturdun, bitti. Açılıyor mu? Açılıyor. Uf, tam var ya, cuk oturdu, cuk. Vallahi cuk oturdu. Şimdi buraya lavaboyu koysak. Hmm, bir dakika. Lavaboyu buraya koysak. Buraya da tuvaleti koysak olur mu? Olur. Olur olur. Şimdi buradan tertibat. Asma klozet koyacağız her zamanki gibi. Tam buraya bam.
Hemen buradan banyo aksesuarları, asma klozetimizi, tuvaletler, asma klozetimizi alalım. Bu arada bir dakika. Şu ne ikinci renk dediği? Kapak rengi mi abi bu? Ha, taşı siyah mı yapıyoruz? Ha, arkasını siyah yapıyorsun. Taş, ha, gri oluyor, siyah oluyor. Be- beyaz olsun abi de. Kapak rengine bir karar verelim ya. Bir bakalım. Tam beyaz. Yok. Bunlar ı-ı. Yok ya. Beyaz olsun. Tam anlamıyla beyaz olsun. Aynen. Birleştir. Saplamalarını taktın. Üst buton tamam. Klozet kapağı tamam. Bitti. Güzel. Aynen abi. Böyle olur. Gerçekte de böyledir zaten. Renkli kimse kolay kolay kullanmaz. Şimdi. Evet. Şöyle tertibattan bir bana lavabo su tesisatı. Aynen. Koy şöyle tam buraya. Evet. Hemen kör tapaları söktük. Oturtturduk. Güzel. Ee, banyo aksesuarları. Abi güzel bir lavabo istiyorum. Çok güzel büyük bir lavabo. Bak Shannon olabilir. Shannon eskidi ama büyük olduğu için koyuyorum. Emin olun. Mesela şu daha pahalı ama Shannon'un güzelliği çok güzel. Yani yeni şeylerde böyle bir şey getirmediler. Üstünü gri yapsak aynen. Renk beyaz. Tamam, güzel. Bak şöyle koydun. Birleştir güzelce. Evet. Oturtturdun. Şunları bir aç. Heh. Evet. Bunu oturtturduk. Bak şimdi Shannon'un güzel yan dolaplarını da alacağız. Buradan çık. Asma dolap diyelim. Shannon asma dolap. Shannon asma dolap. Hmm, olmadı. Shannon diyelim. iki N ile olacaktı bu arada o. Şurası iki N. Heh. Yapma bunu. Tamam. Shannon. Hı. Evet bu. Şundan istiyorum abicim. Arkası gri. Gri ahşap var mı? Var. Tamam. Önü de beyaz. Tamam. Güzel. Bir tane şuraya.
Bir tane de tam olarak şununla aynı hizada olsun. Evet. Bu. Bir tık yukarıda mı oldu? Yok. Aynı hizada sanki. Bir tık yukarıda olmuş olabilir. Şöyle. Aynen. Bakayım. Aynen. Şuraya güzel bir de ayna. Bak geçen sefer de bunu yapacaktım. Olmadı. Ayna. Güzel bir ayna istiyorum şöyle. Dört keçe köşe biçiminde. Bak şu da olabilir mesela. Evet. Üf. Bir şey söyleyeyim mi? Efsane durdu. Yok tamam böyle. Ayna da ne? Nasıl bir ayna arkadaş? Evin içini göstermiyor neredeyse. Değişik. Neyse. Evet. Güzel. Bir de ters yapmışlar bak. Buradan burayı görüyorum. Bunun aslında bu arkamı göstermesi lazım. Yansımalar ters. Neyse olur o kadar. Bu tamam. Şimdi şu ışıkları hemen sat. Evet. Buraya gene mini halojen koyabiliriz. Lambalar. Tavan lambaları. Halojen lamba. Bak bir tane şu köşeye. Tamam mı? Bir tane bu köşeye. Bir tane buraya. Aç kapağı. Bir tane de tam olarak buraya. Tamam. Bir tane de tam orta yere koyduk mu tamam. Bunu kapat. Işığı yak. Tamam abi. Güzel. Güzel. Böyle güzel. Şimdi gelelim aksesuarlara. Hmm, tuvalet. Evet. Her zamanki gibi Reşo kova koy. Koy abi. Tam olarak şuraya. Ya da bir dakika tuvaletin yanına koyalım. Ee, sol sağa at. Aynen. Bak şimdi. Üstüne de bir en alttan şey tuvalet kağıtlı verdin. Onu da buraya astık. Tamam. Şimdi en üste çıkalım. Sabunluklar, diş fırçalıkları. Şu peçeteliği alalım. Peçeteliği şuraya bir yere sıkıştıralım. Aynen abi. Bu lazım olabilir. Ne kadar havlu da koysak. Havluyu nereye asacağımı şuraya asabilirim yani. Tam olarak düşünemedim. Peçetelik. Diş fırçalığı istiyorum. Güzel. Şu olur. Rengi de güzel. Evet abi.
Böyle. Güzel bir sabunluk istiyorum. Şu ee, mermerin koyu mermer olanını. Aynen. Kahverengisi, gri mermer, granit, gri mermer. Şu. Detaylar altın olsun. Tamam. O da tamam. Burası tamam. Bir havluluk koyalım. O yuvarlak havluluklardan bir tane koyalım. Evet. Şu. Rengi de güzel. Astım buraya. Tamam mı? Çıkarken ellerini oraya şey yapsın. Buraya ufak bir şey koyacağım. Başka ne koyabiliriz buraya? Şimdi soracaksınız abi çamaşır makinesi şey koymuyorsun. Koymayacağım onu. Bak buraya koyulabilir ama bu sefer çok sıkışık tepişik olur. Koymuyorum. Bilerek koymuyorum. Başka ha şu havludan koyabiliriz. Şu güzelmiş. Evet. Bunu da hafif yap. Tamam. Onu da şuraya asalım mı? Aslında onu şuraya bir yere asmak lazım ama buraya asacağız mecburen. Aynen. Buraya astık. Güzel. Buradan çıktı, aldı, kurulandı. Tamam. Yere bir tane ufak halı. Halısız asla biliyorsunuz. Dekorasyonlar, döşeme. Şu yuvarlak halıların. Şöyle bu olur. Bu güzel. Yok sarısı değil de beyazı güzel abi. Medium'unu ver. Large nasıl duracak? Large. Large daha bir hoş. Tamam. Evet abi bu da tamam. Tamam. Bence bu kadar yeter. Şuraya bak. Buradan oyun yetkililerine gene sesleniyorum. Banyo aksesuarlarında, yani aksesuar tuvalet aksesuarlarında köşe sabunluklar var. Ne demek istediğimi arkadaşlar anladı. Yani şuna benzer, kurutmaya benzer e, köşe sabunluklar oluyor. Duvara koyuluyor. Bunu eğer duyarlarsa şuraya tam köşeye bunu koymak isteriz. Çok da güzel olur. Ufak bir aksesuar güzel bir iş yaptırabilir. Yani neden olmasın? Bence güzel olabilir. Bunu bir düşünsünler. Bence güzel oldu ya. Bence güzel oldu. Şu girişi de düzenleyelim. Buraya kapı mapı koymayacağım. Sadece şey koyacağım. Neydi o? Hemen şuraya güzel bir raf. Şuraya da bir güzel ayakkabılık koyalım. Aynen. İlk önce döşeme. Yer kaplamaları. Bak şimdi içeriye ne yaparsak burası da aynı olacak. Feliz yapmayı düşünüyorum ben. Zemine komple feliz çeker miyiz? Çekeriz abi. Çektik bile.
Hatta başladık bile çekmeye bak. Tamam mı? Bu bir. Buradan aldın. Tamam mı? Buraya geldin. Şöyle. Evet. Bir de şu arayı yaptık mı? Burayı komple zeminli, en azından parkesini bitirdik. Şimdi girelim bu araya. Duvarlara boya yapacağım. Çok uğraşmamak için boya yapacağım. Duvarlar, boyalar. Güzel bir boya ile karşılasın bize evi. Mesela burası karanlık olduğu için daha da karanlık yapabilecek. Mesela bakıyorum şöyle. Güçlü yeşil. İçimiz böyle kararsın iyice. Olabilir. Mesela tuğla, kızıl tango, sıcak tuğla, bunlar olabilir. Ezoin çok kırmızı. Bal kabağı içimizi açar. Ben güçlü yeşil yapacağım ya. Small yeter. Buraya güçlü yeşil small yeter. Bak burası çok güzel olacak. Tamam, komple boyayacağız böyle burayı. Ama zaten buranın süslerini şeyler süsleyecek. Ne derler? Evet. Bunu da aldın. Komple şöyle. Tamam. Yapma be. Yapma be. Bir tane renkten dolayı mı gittik? Bir ufak boya ver. Ver bir small daha. Tamam. Şurayı da boyadık mı iş bitti. Tamam. Bak bunun mesela kötü görüntüsünü değiştirmek isterdim. Bunu satamıyoruz değil mi? Kaldır o zaman ya. Burada ne bu böyle? Ha şöyle güzel. Buranın ışıklarını yakmamış mıyız? Açık, tamam, güzel. Şimdi şuraya güzel bir şöyle mobilyalardan ayakkabıyla alakalı ne var? Ayakkabı. Heh bak, ooo, oo, çok güzel ayakkabılıklar gelmiş. Ama bunun tam tersi gelseymiş daha bir hoş olurmuş. Yani bunu böyle tasarlayacağına bu tarafa da yap olanı olsaymış güzel olurmuş. Açık açık söyleyeyim.
Tamam, böyle olacak. Abi güzel durmayacak işte ya. Onu buraya koymak için yapmışlar genelde. Tamam. Bunu buraya koyduk. Yanına da oturmaya yer yapalım. Burası böyle değişik bir yer olsun. Yanları açık olanı var mı? Yok. İşte bak bu kötü. Bu olmaz. Buraya puf tarzında bir şey koymamız lazım. Aynen böyle bir puf mesela. Şu. Aynen. Yastık açık gri, gri, gri. Ayaklar beyaz, detaylar beyaz. Tamam. Onu da buraya koydun. Tamam, güzel. Buraya da dar uzun bir ince halı. Dekorasyonlar, döşemeler, ince dar uzun bir halı. Dar uzun bir halı. Evet. Şu mavi olur. Boğmamak için mavi bak. Öf. Gerçekten iyi oldu bu arada. Tamam. Işıklar yetersiz. Bu ışıklar kesinlikle yetersiz. Ee, bir tık böyle gene loş ışık olacak ama güzel olacak. Bak gene aynılarından koyacağız. Bunlar koyma düzenini bilmiyorlar arkadaşlar şimdi. Bak izleyin. Halojen lamba verdin. Bak bir tane şu köşeye atıyorsun. Tamam mı? Her zaman yaptığım sistem. Bir tane bu köşeye. Bir tane buraya. Tamam. Bir tane de tam olarak şöyle ortaya. Aç ışığı. Bak nasıl oldu. Görüyor musun? Efsane durdu. Buraya bir şey koymayacağım. Buraya sadece bir resim koyabiliriz. Güzel bir şöyle resim. Dekorasyonlar. Resimler. Şöyle bir bakalım. Kahire şehrini ne yapalım ya? Bakıyorum başka ne koyabiliriz diye. Güzel bir şey. Amsterdam koyalım. Aynen. Bir tane şuraya Amsterdam olur. Bam. Oldu bu iş. Bak bu duvar da çok boş kaldı. Buna da bir tane resim koyalım. Yanlama böyle. Bu. Aynen abicim bu. Tamam, güzel. Bu kadar. Bak burası böyle kalacak. Şuraya da hemen şeyi koyduk. Şuradan kapılara gel. Şu en altta boş kasa vardı. Nerede o? Şu. Gri abicim. Gri ahşap. Tamam bu.
Bu kadar. Bak burası böyle geçmeli olacak. Girdin. Tamam güzel. Buradan çıkarsan diye. Bunu buradan çıkmak için yaptım. Ha, oradan girsinler. Buradan girerse de buraya da yaparız aynı şeyi. Bu kapı zaten kapanmıyor. Bence burada kalalım. Bence güzel oldu. Mutfakla ayrı ilgilenmek istiyorum. Mutfak biraz uzun sürecek çünkü. Pencerelerini değiştirelim. Hı. Pencereler değişsin. Buraya ayrı özel uğraşacağım. Burası uzun sürecek. Mutfakla şeyi bir çıkartabilirim belki. Onu söyleyeyim. Böyle kalalım. Güzel oldu. Evet, dışarı çıkıp binaya bakarak son kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.